Merhaba arkadaşlar. Bugün ben asma yaprağı basma tarifi vereceğim size kışa saklamak için. E, değişik şekillerde bunları göstereceğim. Ama önce bir asmalarımı göstermek istedim. Ben asmaları bahçemden topladım, yapraklarımı. Sizlere de şöyle bir bahçemi göstermek istedim. Asmalarımı. Şöyle burada ayrı asmalarım var. Bunları da göstermek istedim sizlere. Şimdi de mutfağıma geldim. E, yaprak basma tarifimi sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. E, burada yaprağın kilosu ve su miktarı e, tamamen e, size kalmış. Yani ne kadar yaprak basacağınıza, e, ne kadar su koyacağınız, e, tuzun ayarı sadece şu yumurta arkadaşlar. Bakın. E, ben kavanozda e, basmak istiyorum, salamura yapmak istiyorum derseniz yapraklarımızı kavanoza basacağız ve e, tuzlu tuzumuz, tuzlu suyumuzu ayarlayacağız. Tuzlu suyumuzu ayarlama miktarı, bakın yumurtayı suya koydum. Gördünüz mü? Yumurta suyun dibinde. Bu suyu ayarlamak için arkadaşlar, tuzunu ayarlamak için bunu şu şekilde yapacağız. Yumurtamı alıyorum ve tuzumu koyuyorum. Bakın buraları hiç kesmeyeceğim. Sizlere tamamen göstermek istiyorum. Karıştırıyorum elimle. Karıştırıyorum. Tuzumun erimesini bekliyorum. Daha erimedi. Ve yumurtamı tekrar koyuyorum. Arkadaşlar biraz daha tuz istiyor. Çünkü e, tuz kıvama gelince yumurtam biraz e, üstüne çıkacak. Bakın şöyle. Biraz daha eritiyorum, elimle karıştırıyorum. Tekrar bırakıyorum yumurtayı. Olmadı, biraz daha tuz istiyor. Biraz daha karıştıracağım. Biraz daha tuz koyacağım. Biraz daha karıştırıyorum arkadaşlar.
Şimdi yumurtalarımı tekrar bırakacağım içine. Gördüğünüz gibi yumurta suyun üzerinde kaldı. Şimdi e, tuzlu suyumuz hazır. E, kıvamı bu. Suyunuz ne kadar çok olursa olsun, e, yaprağınız ne kadar çok olursa olsun, e, kıvam salamura yapmanın e, tuzlu su kıvamı budur. İçine yumurtayı koyacağız. Yalnız e, yumurta dolaba konmuş olmayacak. Dolaba konmamış yumurtayla bu ölçüyü yapacağız. Yumurtanın üzeri biraz görünecek. Ve biraz yumurtanın üzeri biraz görününce kıvam tamam demektir. Ben şimdi yapraklarımı e, plastiğime, kabıma koyacağım. Daha sonra üzerine suyunu koyacağım. Sizlere, sizlere tekrar göstereceğim. Arkadaşlar yaprağımı da basıyorum şöyle sıkı sıkı iyice bastırın. İyice bastıralım ki hem daha çok alsın yaprağımız hem de bozulmasın diye şöyle iyice bastırıyorum. Yapraklarınızı şöyle ikiye katlayarak şöyle koyun arkadaşlar. Şu şekilde daha çok yaprak alıyor. Şu şekilde yaparsanız, bütün koyarsanız, şöyle şu şekilde koyarsanız bu e, kenarları boşlukta kalıyor. Daha az alıyor. Ama şöyle ikiye katlarsanız, şöyle koyarsanız şu kenarları daha iyi yerleşiyor. Daha çok yaprak alıyor. Yaprağımın hepsine bastım. Yaklaşık bir buçuk kilo yaprak aldı. Olsa biraz daha alacaktı ama yaprağım bu kadardı. Şimdi arkadaşlar bak şöyle bir asma çubuğum var. Bunu böyle şu şekilde yapıyorum ki yaprakların içine basması, bastırması için şu şekilde. Bunların üzerine konacak aperatifler de var ama ben koymak istemedim. Şöyle kendi doğal çubuğumla yapmak istedim. Şimdi üzerine suyunu koyacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle Arkadaşlar e, derseniz salamura yaprak tuzlu, benim tansiyonum var, işte ne bileyim kalbim var, tuz yemiyorum, tuz bana dokunuyor. E, daha sonra tuzsuz yaprak saklama tariflerini sizlere göstereceğim inşallah. Şimdi bunun kapağını kapatıyorum. Ne zaman isterseniz yaprağımız tüketmeye hazır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlar şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.